Manasında. Hani akıl tertlerle çalışıyor dedik ya. Bir şey diyeceksin abi. Tamam. Kur'an okurken seninle onların yani şerlerin arasına perde çekeriz. İsra kırk beş, Mücadele on, elli sekizinci surenin onuncu ayeti. Ey ben sıkılıyorum cinlerle vesaire. Cinler beni rahatsız ediyor, yatamıyorum, işte kendimi kötü hissediyorum diyenlere meal okuyorum. Meal. Nerede geçiyor bu ilk önce ayetleri söyleyeyim. İsra kırk beş, Mücadele on, elli sekizinci surenin onuncu ayeti. elli sekizinci surede hangi sure olduğunu?
Mücadele süresi.
Mücadele midir? Hay, he, Mücadele suresi, tamam. Diyor ki Kur'an okurken, mealen söylüyorum bak, Allah diyor. Kur'an okurken seni o korkutan cinler, ervah, habiseler var ya, ha, onlara diyor ki Kur'an okurken seninle onların yani şerlerin arasına perde çekeriz diyor. Endişe etme. Başka, dünyanın sahibi dünya için fanidir diyor. Sen bakidir diyorsun. Sıkıntı buradan başlıyor demektir. Dünyanın sahibi diyor ki fanidir. Biz baki zannediyoruz. Dünyanın sahibi diyor ki dünya zindandır. Ahiret saraydır. Biz zindana saray diyoruz. <laughs> Ya burada bir terslik var yani. Terslik bizde. Dünyanın sahibi böyle diyor. Misafir olan ters söylüyor. Yani Allah'ın gayesine ters düşmemesi lazım gayemiz. Korktukları için korkutuyorlar. Bu çok önemli. Oo, benim işim biraz. Burada te- tevazu yapmayacağım. Cinler ve ervah habiseler var, cinlerin kafirleri ve şeytanlar şerir şeyde. Ustad diyor ki ervah habiseler. Oo, bu ervah habise söyledim ya, ağzımdan çıktı. O, cinci oldum ha. Cinci. Oysa en büyük cinci Allah'tır. En büyük cinci, cinci peygamberdir. En büyük cinci ustattır. Ervah habiseden bahsediyor. Acayip bir şey ya tip yani. Ula başka bir şey bulun da insanlar beni kötüleyin. Ya. De iyi olur, daha mantıklı olur. Bak şimdi diyor ki sen korkuyorsun değil mi? <gasps> Kalbim duracak, ah öleceğim, ah imansız olacağım. Ah şey, korkuların var mı? Ha. Niçin korkuyorsun biliyor musun? Korkutuyorlar. Niçin korkutuyorlar seni biliyor musun? Söyleyeyim sana. Korktukları için senden seni korkutuyorlar. Aslında içlerindeki koru dışarıya atarak rahatlamak istiyorlar. Nem suresinde geçtim, buldum bu ayeti, şey manayı. Mesela ölüm korkusu nereden geliyor? İşim benim bu ya biraz. Benim işim bu. Bunu şeyden bulamazsınız. Klinik konuşmalarında, doktorda bulamazsınız. Nereden buldum? Bak.
Adem Aleyhisselam hata yaptı, dünyaya indirdi. Şeytan hata yaptı, şeytan değildi, Azazil indi aşağıya. Adem Aleyhisselam indirilince şunu yaptı, elini kaldırdı. Ya Rabbi ben nefsime zulmettim, beni affet dedi. Öyle değil mi? Af istedi. Azazil, şeytan ne dedi biliyor musunuz? Beni sen azdırdın dedi. Adem ne dedi? Ben nefsime zulmettim. Ben kendim yaptım diyor. Beni affet dedi. Şeytan ne dedi? Beni sen azdırdın. Tamam dedi. İddia etti. Ne istedi Allah'tan? Ben elini kaldırdı. Ben zannediyorum ki ona tövbe yapacak. Uzun ömür istedi. Hayli mayli demedi. Uzun ömürlü istemek şeytandandır. Tövbe yapmak Adem'dendir. Ademidir yani. Adem'den yani insanlıktandır. Onun için ölüm korkusunun temeli şeytandandır. Oradan kaynaklanıyor. Kıyamete kadar bana ömür ver dedi. Ölüm korkusundan dolayı. Anlıyor musunuz? O zaman ölüm korkusu şeytan musallat oluyor. Niçin korkuyorsun? Korktuğu için. Benim poşetimde ne var? Onu konuşuyorum. Bilmediğim bir şeyi konuşamam. Ha, varsa malzeme, şeytan da ne var? Korkusunu korku olarak göstereceksin ha. Mesela desin, huu duydunuz mu şurada bir ev satılıyor, arsa satılıyor, ucuz ben alamıyorum sen al. E, bunu biliyorsan bunu diyeceğim. Ha, şeytan ne biliyor? Ölmek istemiyor. İnsanlara da ölüm korkusunu pompalıyor. Peki ehli hakikat ise arif ve kamil insanlar Risale'de geçiyor. Ölümün hakikatini keşfedenler ölmeden önce ölmek istemişler. Ölümü sevmişler diye geçmiyor mu?